That's it, that's done. I hit him there, it's over.
Tarih 11 Temmuz 2015. Conor McGregor Jose Aldo ile karşı karşıya gelecekken Aldo'nun maça son bir hafta kala antrenmanda kaburgasını kırması her şeyi alt üst etmiş ve onun yerine Conor McGregor'a çok daha ters bir rakip olan Chad Mendes hikayeye dahil olmuştu. Chad Mendes güreş ağırlıklı bir dövüşçüydü. Aylarca Jose Aldo için antrenmanlar yapan Conor McGregor hikayeye dahil olan Chad Mendes maçını direkt kabul etmişti. 11 Temmuz 2015'te Chad Mendes ve Conor McGregor geçici tüy siklet kemeri için 8genin ortasında karşı karşıya geldi.
Break all the promises, but leave me alone. Don't break my heart. You should fucking stay with him. You should fucking stay.
Conor McGregor ilk roundda iyi yumruklar ve tekmeler çıkarıyordu Mendes'e. Chad Mendes, Conor McGregor'a karşı ayakta bir şey yapamıyordu ve onu yere aldı. Mendes'in çıkardığı dirsekler Conor McGregor'ın kaşını açtı ve ilk round bitti. İkinci roundda Mendes yine planını uygulayarak Conor'ı yere aldı. İkinci roundun bitmesine 40 saniye kala Chad Mendes'in altından çıkan Conor McGregor son 10 saniye kala önce sağ ardından sol dirseğini öyle bir uzattı ki roundun büyük bir bölümünde önde olan Chad Mendes knockout oldu.
Getting blinded by the light. You can break my bones.
Look into my eyes, little man. Little Brazilian. Ooh, vai morrer. You see fear in my eyes? You see nothing in my eyes, you little midget. You little skinny old Brazilian fuck.
11 Temmuz 2015'te Conor McGregor ile karşılaşmayan Jose Aldo için kaçacak bir yer kalmamıştı artık. Bu maç yapılmalıydı. Conor McGregor inanılmaz hype'lıydı ve geçici de olsa sikletin kemerini beline geçirmişti. Sadece 5 ay sonrasında tartışmasız tüy siklet şampiyonu Jose Aldo ile Conor McGregor'ın maçı ayarlandı. Aldo için kabus aslında Conor McGregor'ın UFC'ye dahil olmasıyla başlamıştı. Conor McGregor sürekli Aldo ile uğraştı. Rakibinin aklına girmeliydi. Karşısında sikletin belki de gelmiş geçmiş en iyi adamı bulunuyordu.
Break all the promises, but leave me alone. Don't break my heart.
You should fucking stay with him.
Conor McGregor Jose Aldo'nun zihninde öyle bir yer etmişti ki 12 Aralık 2015'te herkes sustu, sadece Conor McGregor'ın sol kroşesi konuştu. 13 saniyede sikletin kralını deviren ve tüy siklet kemerini beline geçiren Conor McGregor bununla yetinmemiş, hemen gözünü ikinci kemere, hafif siklete dikmişti. Hafif sikletin o günkü şampiyonu Rafael Dos Anjos'tu ve Rafael Dos Anjos artık Conor McGregor'ın kıskacına girmişti. Rafael Dos Anjos kamp sırasında sakatlandı ve bölüm sonu canavarı Nate Diaz Conor McGregor'a meydan okudu.
Fuck that. Conor McGregor, you're taking everything I work for, motherfucker. I'm gonna fight your fucking ass. You know what's the real fight, what's the real money fight is me, not these clowns that you already punked at the press conference.
UFC 196'ya yaklaşık 10 gün kala Nate Diaz Conor McGregor maçı ayarlandı. Nate Diaz'ın bu kadar kısa sürede kilo verip hafif siklete düşmesi çok zor olacağından maç bir siklet daha yukarıda, yarı orta siklette oldu. Conor McGregor aslında maçı çok iyi başladı. İki isim de iyi yumruklar çıkardı. İlerleyen dakikalarda Conor kondisyon sorunu yaşamaya başladı ve bunu gören Nate Diaz Conor McGregor'ı boğarak elindeki her şeyi söktü ve ondan aldı.
You should fucking stay with him. Break my bones. Break all the promises. But leave me alone. Don't break my heart.
Conor'ın koçları ve arkadaşları rövanşa gerek olmadığını söylese de sessizliğe çekilen Conor hemen rövanş istediğini UFC'ye bildirmişti. O günlerde herkes sonucun değişmeyeceğinden emindi. Conor McGregor'ın Nate Diaz'ı yenmesi insanlar için neredeyse imkansız gibiydi. 20 Ağustos 2016'da Conor McGregor bir kez daha Nate Diaz ile karşı karşıya gelmek için 8genin içerisine girdi. İki isim de neleri varsa ortaya koydular fakat Conor McGregor ikinci maçta daha üstün olan taraftı.
There's nothing I could ever say to change your mind. I gotta live without your love. We've said goodbye. There's nothing I could ever say.
5 roundun sonunda hakem kararı ile Conor Nate Diaz'ı yendi ve intikamını aldı. Conor McGregor intikamını aldı fakat hala onu bekleyen ikinci kemer hafif siklet kemeri vardı. Daha önce kimse UFC'de iki kemeri aynı anda elinde tutamamıştı. UFC'de bir ilk yaşanacaktı. O günün hafif siklet şampiyonu Eddie Alvarez ve Conor McGregor 2016 yılının Kasım ayında UFC 205'te karşı karşıya geldi. Conor McGregor ilk roundda iki kez Eddie Alvarez'i knockdown etti. İkinci roundda onun seviyesinde olmayan Eddie Alvarez'i knockout ederek Kimsenin o güne kadar başaramadığını başardı ve ikinci kemeri beline geçirdi.
Defeated by the dreams and the memories we've made. To see it crashing out the skies like a tidal wave down on me. Walking alone on the coldest night. There's nothing I could ever say to change your mind.
İşte tam bu noktada Conor McGregor kariyerinin zirvesini yaşarken aynı zamanda kariyerindeki düşüş de başlayacaktı. UFC'de kazanabileceği her şeyi kazanmıştı. 3 siklette galibiyet. Herkesin 5 yıl daha yenilmez dediği adamı 13 saniyede knockout etmiş. İki farklı siklette aynı anda iki kemere sahip olmuştu. Bunların hepsini 2015 ve 2016 yıllarında yaptı Conor McGregor. Eddie Alvarez maçına kadar aklını kaybetmişti adeta. Önüne kim geldiyse devirdi. Sonrasında Floyd Mayweather ile boks maçına çıkması gözlerindeki o açlığı adeta çekti ve ondan aldı. Bilmeyenleriniz için Conor McGregor UFC'deki ilk maçına gelmek için sosyal yardım almış ve öyle gelmiş ilk maçına. Floyd ile boks maçından sonra önce UFC'den emekli olduğunu açıkladı ve kemerleri tek tek elinden alındı. 2018 yılında UFC'ye geri döndü. Hafif sikletin dominant şampiyonu Khabib karşısında iyi bir performans ortaya koysa da Khabib'e pes etti. Maç sonrasında çıkan tartışmalardan dolayı ceza aldı ve 2 sene 8genden uzak kaldı. 2020 yılında geri döndü ve kariyerinin kötü zamanlarındaki Donald Cerrone'yi bitirdi. Bir sonraki yıl Dustin Poirier ile karşı karşıya geldi. İlk maçta uzak kalmasının verdiği eksiklik boy gösterdi ve kötü bir performans ortaya koyarak Dustin Poirier'e yenildi. Conor her zamanki gibi yine rövanşı istedi. İkinci maçta da ne yazık ki bacağının kırılmasıyla Dustin Poirier'e ikinci kez kaybetmiş oldu. Bence Conor McGregor'a sormamız gereken soru şu: Bu adam hala neden UFC'de dövüşüyor? Satın aldığı şirketler vasıtasıyla inanılmaz paralar kazandı ve kazanmaya devam ediyor. Para ile ilgili bir sıkıntısı yok. Conor McGregor'ın seviyesindeki herhangi birinin 8genin içerisine girip yumruk yiyebileceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Ve bu yüzden bu adamı seviyorum. İnanılmaz işler başardı Conor McGregor. Tartışılmaması gereken bir konu da şu: Conor McGregor gerçekten iyi bir dövüşçü ve şovmendi. Uzun zamandır hiçbirimiz TUF'tan bahsetmiyorken Conor McGregor'ın TUF'ta Michael Chandler'a karşı önce koçluk yapıp ardından karşı karşıya geleceklerinin haberi hepimizi heyecanlandırdı. Umarım iyi bir Conor McGregor izleriz ve umarım sakatlanmaz. Conor McGregor'ın Michael Chandler'ı yenme ihtimali yüksek. Fakat oyun değişti. Eski formuna tekrardan dönebilir mi? Bu sorunun cevabını size bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda Conor McGregor'dan ve onun başardıklarından bahsetmek istedim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.